Bir sonraki videodan itibaren elektron dizilimlerinden bahsetmeye başlayacağız. Elektronların e, farklı enerji seviyelerindeki alt kabuklarda yer alan orbitalleri nasıl doldurduklarına bakacağız. Fakat ona geçmeden önce e, elektronların eş enerjiye sahip orbitallere nasıl yerleştirdiğine bakmamız lazım. E, Hund kuralı adını verdiğimiz bir kuraldan bahsedeceğiz. Onun içinde isterseniz bir önceki konuya tekrar dönelim. Hem kısa bir hatırlatması olmuş olur. Eş enerjili orbitalden ne kastediyoruz ona bakalım. Bazı baş kuantum sayılarından bahsetmiştik. Buna denk gelen kabuklar vardı hatırlarsanız. Hepsini yazmamıza gerek yok. Nasıl olsa bir önceki videoda var. Ve K kabuğunda bir alt kabuk vardı. S, L kabuğunda S ve P e, alt kabukları vardı. Burada tek bir e, orbital. P alt kabuğunda ise üç orbital yer alıyor demiştik. Biraz önce kast bahsettiğimiz eş enerjili orbitaller işte bunlar. Ee, bir kabukta yer alan bir alt kabuktaki bütün orbitaller eğer birden fazla sayıda orbital varsa aynı enerji seviyesine sahip oluyor. Örneğin burada L e, kabuğundaki P alt kabuğunda üç tane orbital olduğunu biliyoruz. Bu orbitallerin hepsi aynı enerji seviyesinde eş enerjili orbitaller olarak değerlendiriyoruz onları. Şimdi birazdan elektron dizilimlerinden bahsederken göreceksiniz. Elektronlar genelde en düşük, genelde değil daima en düşük enerji seviyesinden başlayacak şekilde e, orbitalleri ve enerji seviyelerini doldurmaya başlıyorlar. Fakat burada enteresan bir durum var karşımızda. Eş enerjili orbitallerden bahsediyoruz. Burada nasıl bir yaklaşım uygulamamız lazım? İşte bunu Hund kuralı sayesinde buluyoruz. Bunun için e, kolay bir elektron dizilimine sahip bir element alalım. Örneğin floru ele alalım. Atom numarası dokuz. Hatırlarsanız ilk videolardan atom numarası dokuz olduğuna göre dokuz protonu e, ve bu dokuz protonu dengeleyecek dokuz tane de elektronu olması gerekiyor florun, eğer iyonlaşmamışsa. Şimdi bu dokuz elektronu buradaki e, alt kabuklardaki orbitallere nasıl yerleştiriyoruz ona bakalım. Şimdi en düşük enerji seviyesinden başlıyoruz dedik. Şöyle farklı bir renk alalım. Örneğin bir, ilk başta birinci enerji seviyesinden başlıyoruz. K yazmamıza gerek yok. Enerji seviyesini göstersek yeter. Baş kuantum sayısını. Birinci enerji seviyesinde tek bir alt kabuk var. Orada da sadece bir tane elektron olduğunu biliyoruz. E pardon, bir tane orbital olduğunu biliyoruz. Bu orbitale iki tane elektron yerleşebilir demiştik. Orbitali böyle kutu olarak gösterelim isterseniz. Kolaylık sağlasın.
Bu orbitale iki tane elektron yerleşeceğine göre birinci elektronu ve ikinci elektronu bu şekilde buraya yerleştirebiliriz. En düşük enerji seviyesini böylece doldurduk. Burada daha fazla orbital yok. S alt kabuğunda sadece tek bir elekt-, e, alt, e, orbital bulunuyor. Pardon. İkinci enerji seviyesine gelelim. İlk önce S var. S daha düşük enerji seviyesinde P'ye göre. P de kendisinden sonra gelen D'den, o da kendisinden sonra gelen F, F alt kabuğundan daha düşük enerji seviyesinde. Dolayısıyla ilk önce S'den başlayarak yerleşmeye başlayacak elektronlar. İkinci enerji seviyesindeki S orbitaline bakıyoruz. Orada da tek bir S alt kabuğuna bakıyoruz. Pardon. Orada da tek bir orbital yer alıyor. Onu da bir kutuyla gösterelim. Bu kutu içerisine, yani bu orbital içerisine iki elektron daha yerleştiriyoruz. Bundan sonra şimdi P alt kabuğu geliyor. Bir yüksek enerji seviyesi S alt kabuğuna kıyasla. Burada ikinci enerji seviyesindeki P alt kabuğunda üç tane orbital olduğunu biliyoruz. O şekilde yazmıştık. Ve bu üç orbitalin, aynı alt kabukta yer alan üç orbitalin eş enerji seviyesinde olduğunu da biliyoruz. Peki elektronlar, dokuz elektrondan dördünü yerleştirdik. Geriye kalan beş elektron bu eş enerjili üç orbitale nasıl yerleşecek? Cevap aradığımız soru bu. Eğer bu elektronları burada yaptığımız gibi şu şekilde yerleştirirsek bir buraya geldi, iki buraya geldi, üç böyle, dört böyle diye yaparsak hata etmiş oluruz. Çünkü Hund kuralına göre eş enerjili bir orbital boş dururken eş enerjili bir başka orbitale iki elektron birden yerleşemiyor. Bunu tekrarlayalım isterseniz. Burada görüldüğü gibi eş enerjili bir orbital boş dururken eş enerjili bir diğer orbitale iki elektron birden yerleşemiyor. Dolayısıyla ilk önce bütün orbitallerin dolu olduğundan emin oluyoruz. Yani bir elektron bu orbitale, ikinci elektron bu orbitale, üçüncü elektron bu orbitale yerleşiyor. Ondan sonra tekrar başa dönüp kalan iki elektronu yerleştiriyoruz. Oldukça basit bir düşünce Hund kuralı. Ee, sanırım pek bir karmaşa yoktur kafanızda. Tabii çok elektron dizilimi çok basit bir elementi ele aldık burada, flor. Sadece dokuz tane elektronu var. E, periyodik cetvelde çok daha karmaşık elektron dizilimine sahip elementler var. Çok daha yüksek atom numarasına sahip. İsterseniz bu videoda sadece Hund kuralından bahsetmiş olalım. Bu daha karmaşık elektron dizilimi olan elementlerde elektron dizilimlerini nasıl yapıyoruz? Ondan bir sonraki videoda bahsedelim.